Herkese merhaba. Mankenimiz 100'e 40 30 santim koli içerisindedir. Ortalama ağırlığı 6,5 kilo. 40 desi hacmindedir. Kolinin içerisinden bir adet gövde, bir adet de alt ahşap ayağı çıkmaktadır. Ayağımız ağaç kalitesi gürgen ağaçtan yapılmadır. Gördüğünüz gibi ham boyasız şekilde. Ayak toplam 5 parçadan oluşuyor. 1, 2, 3, 4. Bir de ürünün altında bir yuvarlak parçamız var. Toplam 5 parça. Ürünü montajlarken yuvarlak parçayı yerinden çıkarıyoruz. Papuçlarımızı bu şekilde yuvalarına takıyoruz. En son yuvarlak parçamızı bu şekilde sıkıştırdığımız zaman ayak kuruluma hazır hale geliyor. Asansörlü mekanizma sayesinde ürünümüzü boyunuza göre yükseklik ayarı yapabilirsiniz. Minimum 150 santim, maksimum 175 santime kadar çıkar. Ürünümüz 40 beden, göğüs 94, bel 72, basen 100, göğüs düşüklüğü 25,5, gövde boyu 70 santimetredir. Ahşap kafalıdır. Gold kumaş kaplıdır. Dikine ve yatay rahatlıkla iğne batırabilirsiniz. Ürünlerimizi 7/24 açık olan online mağazamız www.istanbulmanken.com.tr'den satın alabilirsiniz. Tüm ürünlerimiz ücretsiz kargo ile kapınıza kadar teslim edilmektedir. Ayrıca N11, Trendyol, Gitti Gidiyor, Hepsi Burada, Çiçek Sepeti sanal platformlarında da mağazalarımız bulunmaktadır. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.